Evet arkadaşlar, bugün pırıl çim adamımız var.
Evet.
Size kısaca nasıl yaptığını göstereceğiz.
Evet. Kısaca nasıl yapıldığını.
Şimdi bu saksımız, bir tane toprağımız, bir poşette çim tohumumuz var. Burada yazdığı gibi plastik kaba boşaltacağız toprağımızı. Üstüne tohumumuzu dökeceğiz. 2 yemek kaşığı da suyumuz var. Ondan dökeceğiz.
Tamam. Ama ilk ben.
Ondan sonra hep birlikte çimlerin nasıl çıktığını gözlemleriz artık.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika dökülmesin.
İlk küçüğü ben, küçüğü, büyüğü ben.
Bir sakin olun ilk önce.
Bunu ben.
Bir dakika bekle.
Küçüğü de ben.
Şimdi bu tohumu, toprağımız çocuklar. İçine çok dikkatli dökmemiz lazım Ebru.
Ben de.
Elleme bir, bırak bir.
Dur, bırak, bırak, bırak. Dur, dur.
Hadi ilk önce bunu dökeceğiz. Bırakın dökülmesin.
Tam dökeyim elimde.
Tutun. Dur hemen, bu böyle olmayacak.
Allah.
Bekleyin.
Al. Buna ben.
Şimdi içine toprağı döktük.
Tamam, dur.
Bunlar da çim tohumumuz.
Şimdi hamur.
Bakayım doğru yerden mi döküyorsunuz? Bir dakika, dökülmesin çocuklara.
Ben dökeyim.
Burası açık bölümü.
Açık bölümü.
Dökülüyor mu?
Hı hı.
Tamam. Hepsini dök.
Bitti.
Değil mi?
Evet. Tam bitti. Şimdi kaşık suyu dökeceğiz.
Dur. İçinde hiçbir şey kalmasın. Ne bu? Şimdi hepsi çim olacak çünkü.
Şimdi bakalım.
Hı hı. Tamam, bir kaşık sen dök, bir kaşık Eymen döksün.
Tamam.
Tamam, bir kaşık da sen dök Eymen. Bir kaşık daha. Bunlar az oldu çünkü. Sen de bir tane dök Eymen. Hı, tamam, yeterli. Şimdi bakalım. Evet, tohumlarımız ıslanacak, toprağımız.
Hı hı.
Buradan sonra böyle yeşil yeşil çimler çıkacak.
Tamam, tam daha koyalım. Tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi onu güzel bir yere koyalım, dökülmesin. Birkaç gün sonra çimlerimiz çıkar.
Evet.
O zaman yine gösteririz size. Eymen dökülmesin anneciğim. Koy masaya.
Dökeyim.
Bak çok güzel.
Hadi bakalım. Şimdi bunu açalım.